Arkadaşlar merhaba.
Merhaba hocam.
Bugünkü dersimizde kare işleyeceğiz hep beraber. Bakalım karemizin ne gibi bir özellikleri var, hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar kare bütün kenarları eşit dikdörtgendir. Bakın dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşitti. Karede bütün kenarlar eşit. Bir kere kare sorusu çözerken her kenarın eşitlerini yazın arkadaşlar. A ise A'dır, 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 her yere yapıştırın. 2. Karede, daha doğrusu dikdörtgende köşegenler birbirine ortalardı. Bakın burada da ortaladı. Bu parça, bu parça, bu parça, bu parça. Yani BD köşegeni, AC köşegeni birbirine eşittir diyebilirsiniz. Dikdörtgendeki kuralın aynısı geçerlidir. Farkı ne? Farkı köşegenlerin dik kesişmesidir arkadaşlar. Başka bir farkı ise köşegenlerin açıortay olmasıdır. Yani bizim burada 3 tane özelliğimiz var. 1. Kenarların eşit olması, köşegenlerin dik kesişmesi ve köşegenlerin açıortay olması. Dikdörtgenden farkı budur diyeceksiniz arkadaşlar. Vurgumuz köşegense açıortay olacak. Köşegenler dik kesişecek. Bütün kenarlar birbirine ne olacakmış? Kesinlikle eşittir demelisiniz arkadaşlar. Bunu asla unutmayınız. Bir kenarı A olan karenin alanı A karedir. Çevresi de 4 tane A'dır diyebilirsiniz. Tüm kenarlarımız eşittir. Tüm köşeler diktir. Bakın A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi. İşinize yarasın ya da yaramasın bu 90'ları yapıştırın. Köşegenler kesinlikle dik kesişecekler. Her iki köşegende simetri eksenidir. Yani bu karenizi baştan aşağı iki eşit parçaya ayıracaktır arkadaşlar. Aynı zamanda paralel kenarı, dikdörtgeni, eşkenar dörtgeni her türlü özelliğini sağlayacaktır arkadaşlar karemiz. Şimdi örneklerimize bakalım. Bir kere arkadaşlar kare lafını duyduk mu? Evet. Bütün kenarların eşitliklerini yazın. Hiç korkmayın. Bu kenar, bu kenar, bu kenar ve bu kenar birbirine ne olacakmış? Eşit olacakmışız dedik. Bir kere kare ile işimiz bitti. Devam. A, B, E de eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgende bütün kenarlar eşittir. A, B, E. Bu tek çubuksa bu da tek çubuk, bu da tek çubuk. Bu tek çubukları atmazsanız bakın buradaki ikizkenar üçgende karşınıza çıkmaz. O yüzden bu kenarların eşitliklerini yazın ki buradaki ikizkenarlıklar gözükebilsin. Hocam eşkenarın 60 derecesi vardı. 60, 60, 60. Burası karenin 90'ı olacak. 60 varsa şuraya ne kalır? 30. Şurada ikizkenar üçgen var. M dersem burası da M. Bakın burada bir üçgen var. Artık üçgenin iç açılar toplamını 180'e eşitliyorum. 30 artı 2m 180'e eşitleyelim. 2m eşittir 180'den 30 çıkartalım. 2m eşittir 150'ymiş. M sayısı da buradan kaç çıkacakmış? 75 derece çıkacakmış diyebilirsiniz arkadaşlar. Bizden istediğin şey BED açısı. Yani benden şu açı isteniyor. M artı 60 soruluyor. M'i de biz zaten 75 bulmuştuk. 75'e 60 eklersek cevabımız kaç çıkacakmış? 135 derece çıkacakmış diyeceğiz. Anlaşıldı?
Karede kenarların eşitliklerini yazın ve bu çentikleri atın arkadaşlar ki ikizkenarlıklar gözükebilsin. Şimdi geldik bu sorumuza. Bakın yine anlamsız bir eşitlik var. Ama bunu anlamlı hale getireceğiz. Bunu sağlayan şey ne? Hocam kare. Karenin özelliği ne? Bütün kenarları, kenar uzunlukları birbirlerine eşit olmak zorundadır. Yani burası çift çubuksa hocam burası da çift çubuk, burası da çift çubuk ve burası da çift çubuk. Bakın burada anlamsız olan şu iki işaret şu an ne oldu? İkizkenar üçgen oldu, anlamlı hale geldi. Şu an ne oldu? İkizkenar üçgen oldu, anlamlı hale geldi. Hocam kare 90 olacak. 20 varsa buraya ne kalır? 70. Bu buna eşit olduğu için buradaki açı buradaki açı eşittir. Burası da 70'tir. 70, 70, 140 şuraya ne kaldı? 40 kaldı. Hocam 90 olacaktı. 40 varsa buraya ne kalacakmış? 50. Şuraya da M diyelim. M diyelim. Bakın artık burada bir üçgen var. İkizkenar üçgen olduğu için M'e M yazdım. 50 artı 2M'nin 180 olduğunu, 2M'nin 180'den 50'yi çıkartarak bulunacağını, 2M'nin 130 olduğunu, M sayısını gördüğümüz yere de kaç yazacakmışız? 65 yazmalıymış diyeceğiz. Şurası 65. Hocam köşe 90 derece değil mi? Yani 65 ile x'in toplamı da kaça eşit olmalıymış? 90'a. X sayısı burada dursun. 90'dan 65 çıkartalım. X sayımız da kaç çıkacakmış? 25 derece çıkacakmış diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Karenin eşitliklerini yazasınız ki buradaki ikizkenarlıklar gözüksün arkadaşlar. Şimdi yine bir kare. Evet. Köşegen üzerine bakın şu köşeden bir uzunluk gelmiş çift çubuk. Bu köşeden de buraya gelmiş. O zaman bu uzunluk buraya ne olmak zorundaymış? Kesinlikle eşit olmak zorundaymış diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu parçalar birbirlerinin aynısıdır çünkü. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Peki burası karede köşegen mi? Köşegenler kareyi ne yapardı? 45 45 ayırırdı hocam. 45 25 iki iç açının toplamı bir tane dış açı yapacak. Bakınız bir üçgende iki iç açının toplamı bir tane dış açı. 45 ile 25'in toplamı burası 70 derece oldu. Hocam bu buna eşit olduğu için burası da 70 derecedir. Artık burası bir üçgen. 70, 70 ve x'in toplamı ne olacakmış? 180. Hocam şurası 140 artı x 180 olsun. X sayısı da buradan 180'den 140 çıkartalım. X de buradan kaç çıkacakmış? 40 derece çıkmalıymış diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Bakalım başka nasıl kullanıyormuşuz? Kare. Kare ne demek? Bütün kenarlara eşit hocam. Bir kere hemen yazın. Burası 12 ise burası da 12'dir. Burası da 12'dir. Burası da 12'dir. 3'ü var hocam. O zaman şuraya ne kalsın? 9. Başka neyi bileceğim? Hocam köşedeki açılar 90'lar derecedir. İşinize yarasın ya da yaramasın yapıştırın arkadaşlar. Hocam burada zaten bir tane dik üçgen var bakınız.
Hem de özel üçgen galiba. 9, 3'ün 3 katı çaktırmadan yazalım. 12, 3'ün 4 katı çaktırmadan yazalım. 3'ün 3 katı var. 3'ün 4 katı var. O zaman burası 3'ün 5 katıdır.
3'ün 5 katı.
Harika. Yani x sayısı kaç çıkacakmış? 15 çıkmalıymış diyeceğiz. Ama geçişi kim yaptırdı? Karenin bütün kenarları birbirine ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır diyeceksiniz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Peki bu sorumuza bakalım. Arkadaşlar bakınız yine bir anlamsız eşitlik var. Bu anlamsız eşitliği kullanmak zorundayız arkadaşlar. Ama bu neymiş? Kare. Karenin bir kenarı çift çubuk mu? Hocam burası da çift çubuktur. Burası da çift çubuktur. Şu uzunluk da çift çubuktur diyebilirsiniz. Aa, bakın burada ikizkenarlık çıktı. 70 ise burası da 70. 70, 70, 140, 180'e tamamladım. Buraya ne kaldı? 40. Hocam burada karenin nesi var? 90'ı var. Şu da şuna eşitmiş. Bakın arkadaşlar. Şu üçgende bu kenarda bu kenar eşit çıktı. Dolayısıyla buradaki açı x kadarsa buradaki açı da ne kadardır? X. Artık biz bu üçgende üçgenin iç açılar toplamını yazalım. 2x var. 40 var. 90 var. 130 var. 180 olacakmış. 2x'imiz buradan 180'den 130'u çıkartalım. X2x'imiz buradan 50 çıksın. X sayısı da buradan ne çıkacakmış? 25 derece çıkacakmış diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Hocam bu bir kare. Köşeler kaçar derece o zaman? 90'ar derece. Hocam burada eşitmiş. O zaman 45 45 diye ne yapalım? Bölebiliriz. Biz 30'u 45 60'ı görünce hemen dik indirdik arkadaşlar. Burada bir 90 45 45 üçgeni oluşturduk. 45 45 90 üçgenin özelliği A A A kök 2'dir. 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 45'lerin karşısı ne olmak zorundaymış? 4'e 4 olmak zorundaymış. Burası bir dik üçgen. 5'i var, 4'ü var. Kaç 4 5 üçgen diyeceğiz? Burası da kaç çıkacakmış? 3 4 5. Biz karenin bir kenarını bulduk. Kaç çıktı burası? 7. O zaman burası da kaçtır? 7. Burası da kaçtır? 7. Burası da kaçtır? 7. Yani elimde kaç tane 7 var? 4 tane 7 var. Yani şeklin çevresi kaçmış?
28.
28'dir diyebiliriz. Buradaki vurgu şu arkadaşlar. Kare kenarları eşit olmalı. Evet. Ve köşegenden ne çıktı bakınız? Açıortay çıktı. Ama bu tam köşegen olup olmadığını bilmiyorum ama soruda verilmişti. Bakın burada eşit işaretler. O yüzden biz bu 90'ı nasıl böldük? 45 45 böldük. Burada bir dik üçgen oluşturduk. 90 45 45 üçgeni. 90'ın karşısında 4 kök 2 varsa 45'lerin karşısında 4 4 vardır. 5'i var 4'ü varsa burası da 3'tür. Bir kenarı 7 çıktığı için 3 4 5 özel üçgeni karşımıza geldi arkadaşlar. Bakın bir başka soru. Şimdi burada bir birebirlik var. Hatta şunu da uzatalım. O zaman şuradaki üçgende orta taban yapmış olduk. Birebir olduğu için bu uzunluk bu tabanın yarısıdır. Burası kaç çıktı? 2. Burası birebir olduğu için burası da birebirdir. Yani çift çubuğun karşısında 8 varsa çift çubuğun karşısında kaç olmak zorundadır? 8. Bir kenara kaç geldi? 16. Hocam kare olduğu için bütün kenarlar birbirine nedir? Eşittir. Bakın burası da kaç çıktı? 16. Şu uzunluk şuraya eşit olmalı. 16 var. Bakın 16 olacak. X ile 2'nin toplamı kaç olsun? 16 olsun. Artı 2'yi de karşıya atalım.
X sayısı buradan da kaç çıkacakmış? 14 birim çıkmalıymış diyebilirsiniz arkadaşlar. Birebir olduğu için bu uzunluk bu tabanın yarısı oldu. 2. Buranın tamamı karenin bir kenarına eşit olmalı. Çift çubukta 8 varsa çift çubukta 8 var. 16 olduğu için 16 olacak. İkisi varsa buraya da 14 kalacakmış dedik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar karemizle ilgili kendi özellikle ilgili son sorumuz arkadaşlar. Bunu da çözelim. Şimdi hemen aşağı bir dikme sallasak. Burası 2 ise burası kaçtır? 2. Burası 8 ise burası kaçtır? 8. Buraya da bir h desek. Bakın bir dik üçgende dikten dikinerse biz buna öklit deriz. Ortanın karesi sağındakiyle solundakinin çarpımıdır diyeceksiniz arkadaşlar. H kare eşittir 16. Neyin karesi 16'dır dedik? 4'ün karesi. Bakın buradaki yükseklik kaç çıktı? 4. Benden ne isteniyor? X isteniyor. Karenin bütün kenarları birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Hocam bir kenarı 10 olduğu için burası da 10 olmalı. 4 burada. O zaman 10 olsun diye buraya x'imize kaç kalacakmış? 6 kalacakmış diyeceğiz. Anlaşıldı? Karede köşelerin dikliklerini hemen yapıştıracaksınız. Bu bir. İkincisi köşegenler dik kesirler diyeceksiniz. Bu iki. Köşegenler açıortay olacak diyeceksiniz. Bu da 3. Bir sonraki ders görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.